Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Yağmur Yüksel şıklığıyla geceye damgasını vurdu, Barış Baktaş ise dün gece, kanserle mücadele eden çocuklar yararına düzenlenen özel bir gecede ünlüler kırmızı halıda şıklıklarıyla yarıştı. Fakat gecenin tartışmasız yıldızı ise tüm gözleri üzerine çeken Yağmur Yüksel oldu. Güzelliği ve zarafeti. Kan Çiçekleri dizisinin sevilen oyuncusu. Şık ve asil kıyafetleriyle davetlilerden tam not aldı. Bir tane ekleyerek. Gecenin bir başka büyüsü de ihtişamıyla Yüksel'in konuklarını şaşırtmasıydı. Hem tavrıyla hem de sıcak gülümsemesiyle. Ancak bir detay uzun süre gözden kaçmadı. Gece aynı etkinliğe katılan yakışıklı oyuncu Barış Baktaş da mutluluğunu dile getirdi. Uzaktan Yağmur Yüksel bütün gece. Aralarında esen soğuk rüzgarlar gecenin atmosferine adeta yansımıştı. Yüksel ve Baktaş'ın bu mesafeli duruşu, yakın geçmişte dostça ilişkileriyle bilinen bir diğer gelişme ise gecede izler bırakan, birbirlerinin gözlerinin içine bile bakmadılar. Yağmur Yüksel, Barış'la göz teması kurmamak için özel çaba gösterdi. Baktaş bütün gece. Bir zamanlar çeşitli masalarda vakit geçiren güzel oyuncu. Basına poz verirken bile Barış'a yaklaşmadı. Gözler beklerken İkisi bir araya geldiğinde Yüksel'in mesafeli duruşu dikkatli bakışlardan kaçmadı. Söylenene göre derginin perde arkasında Yağmur Yüksel'in duruşunun ardında öfke gizli. İddiaya göre Yüksel, Barış Baktaş'ın kendisini oyalamasından dolayı hayal kırıklığına uğradı. Uzun süredir kendisiyle iletişimini kesmiş ve onu sosyal medyadan kaldırarak bağlarını koparmıştı. Sosyal medyayı ele geçirdi. Öte yandan fotoğraflar ve videolar. Yağmur Yüksel'in, gecenin ardından sosyal medya hesaplarından paylaştığı fotoğrafta yaygara. Kusursuz fiziği, şık makyajı ve şıklığıyla büyüleyen Yüksel'in fotoğrafları. Sofistike bir tarza sahip olan paylaşımlar, kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Onun hayranları güzel oyuncunun zarafetini övgü dolu sözlerle övdüler.
Paylaşımlarda prenses, zarafetin vücut bulmuş hali ve muhteşemsin ifadeleri yer aldı. Yağmur Yüksel yeni bir projenin sinyallerini mi veriyor? Kan Çiçekleri dizisinin bitmesinin ardından tüm gözler Kan Çiçekleri'ne çevrildi. Yağmur Yüksel'in yeni projeleri. Bu etkinlikte enerjisi ve kendine güvenen tavrıyla güzel oyuncunun diziye geri dönmeye hazırlandığı yönündeki söylentiler de güçlendi. Yakın zamanda sürpriz bir projeyle ekrana gelecek. Yüksel'in menajerinin de yer aldığı belirtildi. Önemli yapımcılarla gece boyunca sohbet ediyordu. Hayranlar. Başarılı oyuncunun yeni projesinde daha da parlaması merakla bekleniyor. Barış Baktaş'ın sessizliği merak uyandırdı. Öte yandan henüz konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Barış Baktaş'ın cephesi. Yakışıklı oyuncunun gece boyunca sergilediği çekingen tavır. Yağmur Yüksel'e uzaktan ara sıra bakışları ve geçirdiği zaman sadece ipuçları ve